Hadise'nin çocukluk fotoğrafı, sevgilisi Mehmet Dinçerler'e benzetildi. Fotoğrafı gören şarkıcının hayranları, Mehmet'in mi yoksa Hadise'nin çocukluk fotoğrafı mı, yorumunda bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İş insanı Mehmet Dinçerler'le olan aşkı magazin gündeminden düşmeyen şarkıcı Hadise bu kez çocukluk fotoğrafıyla dikkat çekti. otuz yedi yaşındaki güzel şarkıcının küçüklük fotoğrafı, sevgilisi Mehmet Dinçerler'e benzetildi. Fotoğrafı gören ünlü şarkıcının hayranları, büyük bir şaşkınlık yaşadı. Hadise, bir süredir beraber olduğu sevgilisi Mehmet Dinçerler'in evlilik teklifiyle gündem olmuştu. Teklifi kabul ettiğini sosyal medya hesabından duyuran Hadise'nin yüzüğünün fiyatı ise dudak uçuklatmıştı. Tam dört karat olan yüzüğün değerinin üç milyon T L olduğu iddia edilmişti. Sevgililer, geçtiğimiz haftada Kuruçeşme'de bir otele girerken görüntülenmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.